<laughs> YouTube'da
Merhaba.
Merhaba.
YouTube alışkanlığı. Ay maşallah.
Bir toparlasak orayı çok güzel olacak da.
Yetim Kürt kim ya? <laughs> Oğlum garip garip nickname'leriniz var ya. Evet beyler bu hafta kimler var? Yeni bizden. Berat geçen he, Berat geçen yayında vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Ben ya yeni geldim ben.
Kuezi de vardı.
Evet, evet. Vardı.
Evet, oyun evi arkadaşımız yeni.
Ben yeniyim abi.
Aynen Lavin yeni. Üstteki tam ismi gözükmüyor yayıncı moduna geçtiğimiz için. En üstteki A ile başlayan kimdi?
Abi onu boş ver ya.
Birazcık sıkıntılı bir isim ya boş ver yeniyim yani.
Tamam <laughs> tamam kardeş. Ya kanalınız falan varsa arkadaşlar buradan onları da duyuralım. Yani sadece e, öyle gırgır eğlencesi değil. Yani siz de kanalınızı büyütün, geliştirin.
Yok abi teşekkürler.
Yok abi sağ ol ya sağ ol.
Önü sen çek oğlum o zaman geç konvoyu. Oradan herkes dönemez lan şey yapsana.
Öndeki araç bir dur. Heh, bekleyelim bence.
Dön dön dön. Öbür tarafa dön. Şu tarafa dön babacığım.
Ya bence sıra olup şey yapalım ya.
Bence de oğlum helikopterdeki kim lan? Beni de az.
Uçakla geleceğim ben abi şimdi bekleyin iki dakika.
Geri geri gel gel gel.
Aynen ha o yoldan geç.
Gel.
Bekle. Bekle herkes gelsin.
Bek.
Hı. En arkada mı kaldım?
Yukarı beyler yukarı.
Bizim şey nerede? Ee, neydi o?
Yukarıdayız. Yukarıda konvoy.
5 5.
Devam.
Şu güzel hikayeli olan arkadaş nerede?
Orada.
Neydi ismi onun?
Eyüp.
Tarih miydi neydi?
Abi o bala girdi ya. Sungur.
Sungur.
Sungur'u diyorsun değil mi abi?
Bilmiyorum. Geçen hani
Nereye gitti?
kız zannettik erkek
Evet evet o Sungur abi.
Eyüp Eyüp.
Eyüp müydü o?
Sungur.
Sungur Sungur ha.
Sıkıştım.
Yusuf yürü birazcık. Heh, yürü babama.
Yok.
Geç öne. Geç geç geç.
Yol verdim ben.
Böyle konvoy görmedi.
Sungur diyor.
Oyun laktan mı duruyor? Kaldıramıyor mu o kadar grafiği? Arkana dön de şeyi göster. Konvoyu göster. <laughs> Konvoy çok iyi yalnız var ya. JT
Geriden
Yamuk yumuk geliyoruz abi.
e, jet eşlik ediyor yukarıda.
SaYutu game lan.
Bu az
Dur Yusuf etrafından bir <laughs> etrafından bir geçsin.
Yamuk durmuş.
<laughs> Bekle oğlum bekle de etrafından geçsinler. Heh.
Bas.
Bas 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 bas.
Ekleme yapmayalım.
Moderatörlerden var mı aramızda?
Ben.
Ha Eren var. Eren.
Abi Minecraft dünyası açalım mı?
Olur.
Evet, evet Minecraft sarabilir.
Of abi.
Sarar ya ben sürekli karşıma pardon özür dilerim.
Tamam. Böyle sıkıntı yok kardeşim. Tamam zaten bu bunda yapıp yapabileceğimiz şeyler belli. Yapıştır Yusuf Minecraft'ta.